Değerli dostlar, bugün 7 Aralık 1961'de Türkiye'de neler oldu o konuyu sizlerle paylaşacağız. 7 Aralık 1961 Milli Güvenlik Kurulu'nun Başbakan İsmet İnönü başkanlığında toplanması günüydü. 7 Aralık 1961'de Başbakan İnönü tarafından Milli Güvenlik Kurulu'nun toplanması ne anlama geliyor? Bunu evveliyatıyla biraz açıklamak gerekiyor. 27 Mayıs 1960 günü Türkiye'de halkın oylarıyla seçilmiş ve yaklaşık 10 yıl iktidarda kalmış Demokrat Parti iktidarı darbeci generaller tarafından bir darbeyle devrilmişti. Darbeyle devrilen bürokratlar, milletvekilleri, siyasiler Yassıada'da sözüm ona bir adalet mahkemesi tarafından yargılandılar ve mahkum edildiler. Bu Türkiye tarihinin çok önemli bir kara lekesidir. Darbeciler bilahare 17 Eylül 1961 tarihinde göstermelik de olsa Türkiye'de bir seçime gittiler. Bu seçimlere kapatılan Demokrat Parti'yi temsilen Adalet Partisi katılmıştı. Seçimlerde öyle bir garip gelişme oldu ki kapatılan Demokrat Parti'nin yerine kurulan Adalet Partisi'nin oyları Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarından yine fazla çıktı. Ancak darbeciler daha çok oy alan Adalet Partisi'nin hükümeti kurmasına müsaade etmediler. Darbeciler çeşitli toplantılar yaparak, aba altından sopa göstererek, Adalet Partisi yöneticilerini korkutarak cebren ve hileyle Seçimlerden yenik çıkan, daha az oy alarak çıkan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı İsmet İnönü başkanlığında bir kabineyi topladılar. Hükümet böylece İsmet İnönü başkanlığında toplanmış oldu. Mütakiben 1961 Anayasası isimli bir anayasa gündeme geldi ve halkın o günkü şartlarda yapılmış baskısıyla, halka yapılan büyük baskıyla darbecilerin yaptığı bu anayasada kabul edilmiş oldu. 1961 Anayasası ile ilgili o günlerde yapılan darbeyi seven, beğenen, takdir eden darbeci akademisyenler Türkiye'nin en demokratik anayasası şeklinde bir iddiada bulunurlar ki bu iddianın asla bir gerçekle bağdaşır yanı yoktur. 27 Mayıs 1900 darbesinin ardından yapılan 1961 darbesinin en önemli özelliği şudur. Türkiye'de yönetimi ila nihaye seçilmişlerin elinden alınıp atanmış bürokratların eline teslim etmesidir. Nitekim işte bu 1961 Anayasası'yla Türkiye'de Milli Güvenlik Kurulu ve Anayasa Mahkemesi isimli iki kurul ihdas edilmişti. Milli Güvenlik Kurulu'nun içerisinde asker üyeler de vardı. Milli Güvenlik Kurulu'nun genel sekreteri aynı zamanda bir generaldi. Anayasa Mahkemesi de yargıçlardan kuruluydu. Ama hem Milli Güvenlik Kurulu'nun hem de Anayasa Mahkemesi'nin ana görevi Türkiye'de seçimlerle iktidara gelmiş iktidarları yaptıkları her işi, attıkları her adımı takip etmek üzere kurulmuş kurumlardı. Bir makalede okumuştum. Çin'in nüfusu çok yüksek olduğundan dolayı Çin'in de 5500 milletvekili varmış parlamentoda. Ama komünist rejim olduğu için bu 5500 parlamenterin maalesef hiç sözleri geçmiyor. 27 Mayıs darbecileri de Türkiye'de ona benzer bir sistem kurdular ki bu Anayasa Mahkemesi ile, bu Milli Güvenlik Kurulu'yla, başka darbe anayasasıyla getirilen kurum ve kuruluşlarla sanki Türkiye'de değil 550-600, 5500 milletvekili bile seçilse bu kişilerin yaptıkları icraatları yapılamaz hale, milletten yana, milletten yararına uygun icraatlar yapılamaz hale getirmek için ellerinden gelen her türlü düzenlemeyi yaptılar. İşte İsmet İnönü Başbakanlığında toplanan Milli Güvenlik Kurulu'nun Türkiye'deki fonksiyonu buydu.